Yalnız şöyle bir iddia var Vedat Bey, size geçmeden önce. Ankara'yı da gerçekten hareketlendiren bir kulis. Detayları grafiğimizde yine sizlerle paylaşalım. Şu bilgiyi vereyim. İktidara yakın gazeteciler tarafından bu kulis bilgisi ortaya atıldı. Nedir? Aslında Bahçeli ve Akşener'i bir araya getiren bir kulis bilgisi. Şöyle deniliyor. Şu anda İyi Parti'nin yönetim tabanında M H P ile bir ittifak söz konusu değil. Ancak Meral Akşener'in ilerleyen haftalarda M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile bir araya gelmesi gerektiği fikri İyi Parti tabanında konuşulmaya başlamış. Ya M H P Genel Merkezi'nde ya meclisin aradaki kulis koltuklarında ayaküstü de olsa, bakın tırnak içinde tekrar söylüyorum, ayaküstü de olsa görüşmenin gerçekleşebileceği, C H P ile süreç böyle giderse böyle bir görüşmenin yapılabileceği konuşuluyor. İttifaka girelim değil de bir nezaket görüşmesi büyük ihtimalle olabilir diyor. Dediğim gibi iktidara yakın bazı gazetecilerin paylaştığı kulis bilgileriydi. Bilmiyorum, buna da belki değerlendirmeleriniz sırasında ekleyecekleriniz vardır Vedat Bey. Söz sizde.
İktidar öteden beri e, İYİ Parti'yi ve Meral Akşener'i kendi safına çekmeye çalıştığı için, hatta İYİ Parti'de e, bazı e, başkan yardımcıları üç dört bakanlık verilirse düşünürüz şeklinde açıklamalar yaptığını da biliyoruz.
Hı hı.
Ama e, bu zaten e, bilinen bir şey. Ben Meral Akşener'in bu seçimle son seçimle düşünüyorum.
Yani o konuya geçmeden, evet Bahçeli ile doğru Akşener bir araya gelebilir ya da İYİ Parti kurmaylarıyla M H P kurmayları evet görüşebilirler diyorsunuz galiba. Buna da herhalde bir iddia, kulis değil, gerçekçi bakıyorsunuz değil mi? O çıkışınızı alayım.
Şunu söyleyeyim, e, bundan bir yıl kadar önce İYİ Parti içindeki e, bildik milliyetçiler çok ciddi Meral Akşener'e tavır içinde oldukları için Milliyetçi Hareket Partisi'ne amacıyla haber gönderdiklerini ve haberin isimlerini dahi, yüzlerini dahi görmek istemiyorum cevabı geldiğini biliyorum.
Hı hı. Hı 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 hı.
Dolayısıyla e, Sayın Bahçeli'nin e, hangi İYİ Partilileri tekrar kucaklayacağını bilmiyorum. Hangi e, milliyetçi milletvekillerine.
Hı hı.
Yani şu anda İYİ Parti milletvekillerine bakınca e, tabanda hakikaten bu partiye e, büyük emek veren liyakat sahibi Türk milliyetçileri var, emekçiler var. Onlar da zaten uzun zamandır şişkin ve bastırılmıştır.
Hı hı.
Çünkü Türk milliyetçilerinin istediği hiçbir şey olmadı. Ben bu partinin kurucularındanım ve bu parti kurulduğu günden beri Meral Akşener'le Türk milliyetçileri arasında bir köşe kapmaca oynanıyor. Şöyle ki mesela Sinan Oğan'dan hiçbir zaman hoşlanmadı. Sinan Oğan'la o dörtlü e, liderler e, görüşürken bile, dolaşılırken bile uzak duruyordu.
Nedense e, Sayın Meral Akşener Sinan Oğan'la e, elektriği tutmuyor. Ama çoğu zaman e, üstü örtüldü. Bu dışarıya yans- yansımadı.
Hı hı, hı.
Şimdi İYİ Parti bu zaman öyle kurulma aşamasında öyle FETÖ'yle iltisaklı isimler, öyle e, Amerikalılarla, NATO'yla iltisaklı isimler e, masaya geldi ki bunlar hepsi reddedildi. Hatta bazıları kelimenin tam anlamıyla bacak arası olarak son dakika listeye yazıldı ama yine reddedildiler. Mesela bu reddedilenlerden bir tanesi e, Buğra Kavuncu'dur. Kurucu değildir. Reddedilmiştir. Kim tarafından? Türk milliyetçileri ve Atatürkçüler tarafından.
Şimdi İstanbul için adı geçenler arasında biliyorsunuz Burak Kavuncu.
Şimdi buyursun, çıksın, e, herkes kantarda e, şeyini alsın, ölçüsünü alsın.
Hı hı.
E, tabii aday olmak, e, İYİ Parti'de milletvekili olmak da işte birazcık da e, duygusal biliyorsunuz, holdinge dönmüş durumda. Şimdi biz e, bu İYİ Parti'nin ilk kuruluş aşamasında Türk milliyetçileri gerçekten büyük vefakarlıklarda bulundular. Büyük uğraşlarda. Biz şehirlerde dövüşerek bu partiyi kurduk. Kendi ülküdaşlarımızla. Biz bu partiyi kurarken bugün Meral Akşener bu partiyi yanındakilerle değil kurmak, kooperatif bile kuramaz şu anda yanındakilerle. Çünkü kurucuları kalmadı, hiç kimse kalmadı, herkes gitti. Kalanlar da gerçekten iyi niyetli, hala umudu olan, hala vatana millete, millete yararlı şeyler yapılabileceğini düşünen çok değerli arkadaşlarımız, dostlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz var. Ama bu parti kurulduğu zaman hemen erken seçime girildi biliyorsunuz. E, aşağı yukarı M H P'den kırktan fazla il başkanı İYİ Parti'ye katıldı. Bunlardan kaç tanesi milletvekili adayı oldu biliyor musunuz? Dört tanesi. Bunların çoğu milletvekili adayı dahi olamadı. İstanbul'da bu e, ateşi başlatan ilçe başkanları vardı. Meral Hanım'ın yanına ilk gidenler. En cesurlardan. Gerçekten İYİ Parti Cesurlar Hareketi'dir. E, ve kurucuları selam olsun tarih yazmıştı. Türk milliyetçilerinin aslında ne kadar demokrat ve insan haklarına saygılı olduklarını da ispat etmişler. Referanduma hayır diyerek de bunu ispat etmişler. Ve e, o dönemde bu sinerjiyle yürüdük ve listeler yapıldı. Sabahleyin listeler Y S K'ya teslim edildi. O gün Meral Akşener'in gerçek yüzü ve niyeti ortaya çıktı. O listeler bir fiyaskoydu. Ya bu ülkenin kahramanı Ali Türkşen gibiler, e, pek çok değerli isimler, kurucular listelerde seçilecek yerlere konulmadılar.
Ve e, tabii ki seçilemediler. E, M H P'den gelen ve e, M H P'ye karşı, M H P'nin özellikle e, ülkü ocaklarının o dönemki e, saldırılarına karşı direnen, Meral Akşener'e sahip çıkan ve e, Meral Akşener'in de e, merhum abisi Allah rahmet eylesin, e, onun gibi bir Türk milliyetçisi olduğunu düşünerek hareket edenler hepsi hayal kırıklığına uğradı. Tek kelimeyle hayal kırıklığına uğradılar. O listelerde bastım parayı verdi aldım sırayı diyenler, hiç ilgileri olmayanlar, son dakika partide ortaya çıkan insanlar ve gördünüz o milletvekillerinin çoğunu Türkiye hiç kimse tanımıyor. Niye? Hiçbir şey yapmadılar. Liyakat sahipleri de değiller. Vatana, millete hiçbir yararları yoktur. Bunların beş yıl boyunca FETÖ ile ilgili bir mücadelesini gören var mı? Bunların e, işgal edilmiş adalarla ilgili bir mücadelesini gören var mı? Bunların beş milletvekilinin bir araya gidip Doğu ve Güneydoğu'da bölgeyi dolaştığını gören var mı? P K K ile mücadeleden anlayan milletvekili yok an itibariyle. Ve düşünün, öyle aldı ki bu parti bir süre sonra Türk milliyetçileri o kongrelerde yaşanan ayak oyunlarıyla tasfiye edildiler ve sonunda Meral Akşener çıktı dedi ki biz vizyon değiştirdik dedi. Zaten sürekli vizyon değiştiriyor. Vizyon değiştirdik dedi. Merkez sağ parti. Biz Merkez Sağ Partiyiz. Bunu göstermek için Abdullah Öcalan ev hapsine çıkma, çıkmalı diyenler, Leyla Zana kırmızı çizgimizdir diyenler, e, kendisi zaten e, Diyarbakır'da, Mardin'de e, H D P Kürt halkının temsilcisidir dedi. E, Selahattin Demirtaş kahvaltı ederiz dedi. E, H D P e, için e, e, değişik açıklamalar yaptı. Bunlar zaten e, o, o kurulan o yüzde yirmilere ulaştığı söylenen İYİ Parti'nin yıkım günleri oldu. Ben e, Mardin'deydim ve Mardin'de dibe vurdu bizim oylarımız o açıklamalardan sonra ve M H P yükselişe geçti. Şimdi o zaman içinde öyle bir hal aldı ki parti vizyon değiştirdi, parti yöneticileriyle parti tabanı arasında büyük bir kopukluk oluştu. Ve bu, bu kopukluk an itibariyle e, en geniş açıyı bulmuş durumda. Çünkü parti yöneticilerinin e, bırakın parti tabanını tanımasını, son dakika e, e, partiye gelen insanlar, özellikle milletvekilleri bir hafta içinde ve çoğu A K P'den ayrılmış ve A K P e, e, tandanslı insanlar. Ya da biz yıllarca ya o sınır boylarında bu Suriyelilere karşı hazırladığımız tüm çalışmalar bir anda Meral Akşener tarafından yırtıp atıldı. Nasıl yırtıp atıldı? Suriyeliler istese dahi biz Suriyelileri göndermeyiz, göndermeyiz diyen ve benim aslında milletvekili olmak bir niyetim yok. Urfa'da Meral Akşener beni ziyaret etti ama ben milletvekili olmak istemiyorum diyen Fakı Baba bugün milletvekili. Şimdi ben o Fakı, Fakı Baba'yı bir televizyonda görmek istiyorum. Mesela bu Suriyeliler sorunuyla ilgili ne düşünüyor?
Afganlarla ilgili ne düşünüyor? Bugün Pendik'te Afganlar askeri eğitim yapıyorlardı sahilde. Videoları askeri eğitim yapıyorlar ya. Çok merak ediyorum şimdi. Meral Akşener yirmi altı Ağustos filan ne düşünüyor? Bu konuda ne düşündüğünü merak ediyorum. Adalarımız işgal altında ne düşünüyor? P K K, Y P G bilmem ne bunlarla ilgili ne düşünülüyor? Hiçbir şey yok. Şimdi geldiğimiz noktada Meral Akşener sıt, ölümü gösterip sıtmaya razı etmeye çalışıyor. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nden e, en az e, birkaç büyük şehir ve İstanbul'da da e, en az yedi sekiz tane ilçe almak istiyor.
Bu arada Vedat Bey, tam siz bunu söylemişken geçtiğimiz gün Ankara kulislerini aktaran yine bir yayın konuğumuz Nuray Başaran dedi ki, birebir duydum ben, eminim bu kulise dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi
İyi Parti C H P'den İzmir'i istedi diye de söyledi mesela. Siz tam o konuya girmiştiniz.
isteyebilir, her şeyi isteyebilir, her yeri isteyecektir. İşte ölüyü gösterip sıtmaya razı oluyor. Ee, Ümit Özdağ'ın İzmir'de C H P ortak adayı olsa dahi kazanma şansı bana göre sıfır. Hiç şansı yok. Ee, liyakatı yok, toplum tanımıyor. Ee, ne, yok yani. Öyle o kadar basit değil yani.